Hepinize merhabalar arkadaşlar. Ben ve oyuncak değerlendirmesi <coughs> bir dakika. Bu hiç olmamış gibi davranabilir miyiz? <coughs> Evet, bakalım. Bir dakika. Dönüşü güzel. Ay, çıkardığı ses çok rahatlatıcı. O bir tane daha oyuncağım var. Onu hemen büyü yaparak onu buraya ışınlayıp geliyorum. Büyü, büyü, diğer oyuncak buraya ışınlansın. Aslında bu oyuncaktan çok anahtarlık ama sertliği güzel. Bakayım. Rahatlatıcı ama Sünger Bob aşağı düşmüyor. Neden? Çünkü Sünger Bob iyilik denince hep en birinci sıradadır. Çok rahatlatıcı. Şu altındaki şey çok güzel arkadaşlar. Diğer oyuncak ışınlansın. Oh, bu aslında bu bir araba. Bakalım. Güzel. Sertliği mükemmel. Oynayınca çıkardığı ses biraz kötü. Kulakları sağır edebiliyor ama bir de betonda deneyelim bunu. Yerde. Bakayım. Gidişi mükemmel. Sonraki oyuncak ışınlansın. Bunun bir oyuncak olduğundan emin miyiz? Sürpriz kutusu. Bakalım içinden ne çıkacak. Oh, toplar. Oh, bir sürü toplar. Tümüne bir videoda bakamam, o yüzden içinden birini seçeceğim. Bu. Görünüşü güzel. Çok iyi. Bakalım yuvarlanma testi.
Çok iyi yuvarlanıyor Allah. Çok iyi yuvarlanıyor. Bakalım son test. Atınca güzel zıplıyor. Ama biraz inatçı. Evet. Sonraki oyuncak. Aslında bu herkesin tanıdığı ve ettiği Hacivat ve Karagöz'den bir karakter. Adını hatırlamıyorum. Sallanması güzel. Sertliği güzel. Bakalım. Hey! Ben kimdim? Unuttum da. Boing. Arkadaşlar bu arada Efe'nin kanalına abone olmayı unutmayın. Evet arkadaşlar. Hacivat mıydı, Karagöz müydü? Unuttum. O karakterin dediği gibi abone olmayı unutmayın. Like atmayı unutmayın. Bildirimleri açmayı unutmayın. Evet arkadaşlar. Eğer abone olup like atıp bildirimleri açmazsanız gece siz uyurken yatağınıza gelir ve size Grimace Shake veririm. Ve bunu duyan herkes ve o sırada bunu duyan herkes. Ben abone olmak istemiyorum. Grimace Shake istiyorum ben. <laughs> Sonraki oyuncak gelsin. Aa, bu oyuncak nerede? Nerede bu oyuncak? Arkadaşlar oyuncağın yerini bilen var mı? Nerede? Hani? Aa. Yoksa oyuncak ışınlanmadı mı? Ah, buradaymış. Sen gidi oyuncak. Vın vın. Bu da bir araba. Sertliği güzel. Yani. Çıkardığı ses güzel. Bir de yerde bakalım. Bu biraz kötü. Mükemmel kayıyor. Buna puanım 10 üzerinden 1. 10 üzerinden 8.
Bir önceki topa da puanım 10 üzerinden 10. Yani 9,5. Çünkü yakalaması zordu. Hacivat'a puanım 7. Biraz biraz sıkıcıydı. Sonra ilk popitli o stres çark oyuncağına puanım 10 üzerinden 8,5, yani 9, hatta 9 çeyrek. Çünkü biraz da şey ya, biraz da sertti arkadaşlar. Ve habire elime çarpıyordu. İki elimle tutsaydım bu daha kolay olurdu. Sonra anahtarlığa puanım kaç versem? 10 üzerinden 10. Ben çok büyük bir Sünger Bob hayranıyım. Sonra ilk araba bundan hemen önceki. Ona da puanım 10 üzerinden 6. O gıcırdama yüzünden. Görüşürüz. Bir dakika. Tüm oyuncaklar ışınlansın. Bay bay deyin oyuncaklar. Bay bay de Sünger Bob. Bay bay arkadaşlar. Bay bay de top. Bay bay arkadaşlar. Bay bay arkadaşlar. O herhalde kendini hala sekiyor sanıyor arkadaşlar. Hacivat. Karagöz işte, hangi karakter unuttum. Bay bay de. Bay bay arkadaşlar. Ve dediğimi unutmayın. Hadi ben kendi yuvama gidiyorum. Uy. Bay bay de araba. Vın vın. Arkadaşlar araba diyor ki görüşürüz arkadaşlar. Kanala abone olmazsanız gece gelip büyüyüp üstünüzden geçerim diyor. Vın. Bay bay de stres çarkı. Bay. Bay. Bir dakika ya. Baştan alabilir miyiz? Bay bay stres çarkı. Bay. Bay. E. F. Görüşürüz. Di. Ben evime gazlayayım. Diyeyim. Bay bay arkadaşlar. İyi akşamlar. Muhtemelen siz bu videoyu gördüğünüzde sabah olur.